Efendim kimler gelmiş? Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Adamlar nerede?
İçeride sizi bekliyorlar.
Altınlar yanlarında mı?
Yok hocam. Altınlar tatile çıkmışlar. Aramıza sonra katılacaklar. Herhalde yanlarında. <laughs>
Bana bak Fiko. Eğer bize bir oyun oynuyorsan...
Oyun. Ben. Ama hocam sen beni hiç tanımamışsın. You don't know me. Önce şu elleri alalım. Hands up. Ben gayet ciddi ve basiretli bir iş adamıyım. Gel hocam. Asrın volesini düşürdüm size. Bana inanmıyorsanız girin içeri kendiniz bakın altınlara sahici mi değil mi? Lütfen, lütfen buyurun. Lütfen, man is first. Lütfen girin bakın. Lütfen yani. Evet Mr. Fiko, hayırlı işler. Bir bu tarihi eser kaçakçılığı mafyası kalmıştı başına düşman etmediğin. Şimdi koleksiyon tam oldu. Macera tüm gerilimiyle devam ediyor sayın seyirciler. Follow me.
Hangileri?
Şu köşedekiler bak. That's the corner.
Selamun aleyküm kardeşlik.
Kalkın ayağa.
He?
Oy.
Neden içeri gidip adamları almıyoruz Engin?
Bunlar küçük balık Esra. Biz büyük balığın peşindeyiz.
Büyük balık nerede peki?
Henüz bilmiyoruz. Birazdan adamlar Yavuz Amir'le Ertan Başkomiseri alıp yanına götürdüklerinde biz de onları takip edip öğreneceğiz bunu.
Destek istemeyecek miyiz peki?
Bu işi sakin bir şekilde ufak ekiple halledelim dedi Yavuz Amir. Bu tarihi eser kaçakçılığında çok büyük paralar dönüyor. Adamların teşkilatta köstebekleri olabilir.